Merhaba, programa hoş geldiniz. Bugün Alaattin Çakıcı'dan biraz bahsedeceğim. Mehmet Metiner'den bahsedeceğim. İnsanın fikri yoksa bir kişiyi savunurken düştüğü zor durumlardan bahsedeceğim. Bunu daha önce de yazmıştım. Bilhassa bu son dönem siyasetçilerin çocukları için çok sancılı bir dönem olduğunu, babalarının saçmalıklarını, az da olsa bazılarının annelerinin saçmalıklarını nasıl karşılıyorlar, arkadaşları ona bu saçmalıklardan sonra nasıl yaklaşıyor, bunun psikolojik bir yıkım olup olmadığını merak ettiğimi hep yazmıştım. Yani bu kimle başladı? İstanbul Milli Eğitim Müdürü'yle başladı. Bir İstanbul Milli Eğitim Müdürü vardı. Ata, ismi Ata'ydı. 100 tane arıyı uyuşturucuya alıştırıp onları salıp uyuşturucu satan, liselerin önünde uyuşturucu satanları ve kullanan öğrencileri yakalayacaktı. Çünkü arılar uyuşturucuya alıştığı için o öğrencilerin başında bzzz yapacaklardı. Bana da ver bzzz, biraz esrar bzzz, biraz kokain bzzz. Böyle bir Milli Eğitim Müdürü AKP'nin ilk iktidara geldiğinde İstanbul Milli Eğitim Müdürüydü bu adam. Onun için hep merak ederdim. Ondan başladı bu merakım. Yani bu adamın çocukları bu açıklamayı televizyonda izledikten sonra nasıl bir psikolojiye bürünürler? Arkadaşları onlarla her gün bzzz sen içiyor musun diye dalga geçer mi falan diye hep düşünmüşümdür. Şimdi bu Erdoğan'ın ve Devlet Bahçeli'nin yandaşlarının da böyle bir durumları var. Bütün saçmalıkları televizyonlarda öyle bir savunmak zorunda kalıyorlar ki yani ilkokul 1 demeyeyim ama ilkokul 3'ten sonraki çocukların dalga geçici dozda bir noktaya geliyor. Şimdi biliyorsunuz bu Çakıcı çok fena bir şekilde hapisten çıktıktan sonra siyasete atıldı. Yani çok iyi ilmi düşünceleri var. Çok bilimsel konuşuyor. Bilimsel neden bilimsel konuştuğunu birazdan açıklayacağım size. Önce Berat Albayrak'ın istifasına ya da istifa şeklinde çok fena bozuldu. Tweetlerini oradan gönderdi ilk başta. İşte ne diyor orada? Yani bazılarını anlamakta zorlandım tabii. Hep söylediğim gibi işte zor, ona kamuoyuna saygılarım var. Çünkü kendisi önemli birisi. Ciddi devlet adamları şartlar ne olursa olsun kişisel problemlerini devlet menfaatine, devletimizin menfaati söz konusu olunca, devlet menfaatine, devletimizin menfaati söz konusu olunca. Bu çok önemli. Bakın, devlet menfaatine, devletimizin Menfaati söz konusu olunca hükümet içerisindeki nefsi çekişmeler, bu nefsi biraz böyle bir şey oldu bu. Yani duygusal oldu burada bir nefsi çekişmeler deep freeze'de dondurulur. Bu ikinci tweet'i anlamakta zorlandım. Çözerseniz bana yazarsınız. Devletimizin ve milletimizin ekonomik teminatı olan Maliye Bakanlığı'nın uluslararası yıllardır ekonomik ilişkilerinden, bir daha söylüyorum. Ekonomik teminatı olan Maliye Bakanlığı'nın uluslararası yıllardır ekonomik işlerinden dolayı devam eden ekonomik bağlantılarda bir kopma olmaz. Bunu çözdüğünüzde bana bildirirsiniz. Evet, birinci kaptan, ikinci kaptan falan bu böyle olmaz demiş bu yani. Ama Berat Albayrak sanıyorum Çakıcı'yı ciddiye almadı, geri çekmedi istifasını. Daha sonra Kemal Kılıçdaroğlu'na çatmış. Orada tabii önce fasulye kazığı, sonra bakla kazığı olmak üzere oturturum diye bir tabir kullanıyor. Tabiri kullanıyor, Çakıcı'ya çok uygun bir şey. Yani karısını öldürten bir insanın bir siyasetçi savunması o siyasetçi açısından ciddi bir felakettir esasında. Ama öyle olmadı. Ülküdaşım diye Bahçeli böğürmeye başladı. Yani buna ben konuşma falan demiyorum. Böyle bir şey. Yani bu bir başka bir ana muhalefet başkanını kaza oturturum diyen birisini başka bir partinin başkanının savunması, canciğer kardeşimdir, kutsarmasıdır, biz kurtlar olarak beraber büyüdük bu ormanlarda diyorsa bu ciddi bir felakettir. Şaka demiyorum yani ben saçmalarsam kardeşim bile beni savunamaz ya da ben onu savunamam. Yani her şeyin bir noktası var. O yüzden bu hoşgörü denilen olaya hep karşı çıkmışımdır. Yani hoşgörünün esasında işte insanı bu duruma düşürdüğünü hep görmüşümdür. Her şeye hoşgörü, yani hoşgörünün bir ölçüsü olması gerektiğine hep inanmışımdır. O yüzden hoşgörü her zaman iyi bir şey değildir. Şimdi böyle bir şeyin siyasete girmesi nasıl bir şey? Neden ya da yani herhalde çözümsüzlükten. Çözümsüz kalınca insanlar kendilerini savunacak bir done, bir bilgi bulamayınca bu yola başvurmuşlar. Tabii burada Çakıcı'nın bilimden yana olduğu için, yani mesela tarım bilimini biliyor. Kazık olayını, işte bakla kazığı, ondan sonra ne bileyim fasulye sırığını falan oturtur mu biliyor. Bunda deneyimi var. Ben öyle anlıyorum. Neden öyle anlıyorum? Mesela CNN'de Ahmet Hakan'ın programında Mehmet Metiner, yani bunu işte o savunmak zorunda kalmak meselesi var ya, Nasıl, hangi şekilde kazığa oturttuğuna bağlı diye Çakıcı'nın söylediğini savunuyor. Bu müthiş bir şey. Yani nasıl büyük bir olasılıkla bu Çakıcı'nın orada açıklamadığı ama Mehmet Metiner'in bildiği ve yaşadığı bir bamya kazığı var herhalde. Onu yaşamışlar, oturmuşlar o bamya kazığına. Başka türlü bunu nefsi bir olay dışına, yani nefsi olay olarak görüyor ki herhalde yani nasıl oturttuğunu önemsiyor Mehmet Metiner böyle. Ya tamam bu söylenmez diyor, argo gibi ama diyor nasıl oturttuğuna bağlı diyor. Mehmet Metiner sen nasıl oturdun o bakla mı yoksa fasulye sırığı mı? Ya da benim tahmin ettiğim gibi çok şikayet etmediysen acaba bir bamya sırığı mı? Onu bilemeyeceğim. Ama çok açık söyleyeyim, niye siyaset yapıyoruz? Niye siyaset programları yapıyoruz? Niye siyaset üzerine yazı yazıyoruz, tartışmalara giriyoruz? Artık gerçekten anlamakta zorlanıyorum çünkü bu iğrençlik ötesi bir şey. Yani benim verdiğim cevap evet, hak ediyorlar. Artık bu kadarını da durmak bana yakışmıyor gibi geliyor. Ve sen bir parti başkanına hangi partiden olursa olsun dürzü diyorsun. Yani ve bundan dolayı şimdi bir soruşturma açılmış. 3 gün sonra mı 4 gün sonra mı artık açıldı bu soruşturma. Ben bu programı yapmak istemedim. Çok yap diyen oldu. Yapmak istemedim en son. Bu saçma savunmaları görünce işte Mehmet Metiner 2 dönem ya da 3 dönem milletvekilliği yapmış bir adam. Her hafta televizyonlara 2 kere 3 kere çıkan, NATO'yu bilen, çok iyi biliyor NATO'yu. İşte S-400'ün nasıl çalıştığını neredeyse Türk askeri ondan öğrenecek. Bunlar her tartışmada her şeyi biliyorlar. Mesela depremin 5.8'den 5.9 arasındaki farkı biliyor, söyledi. Ben inanıyorum onu bildiğine. Arada bir 0.1 fark var diyor. Toplama çıkartma yapıyor. Biliyor. 5.8'de olandan 5.9'daki arasındaki fark bir tane daha fazla ev yıkılır diyor. Öyle çok büyük değil diyor mesela. Bunlar bilimsel adamlar, milletvekilliği yapmış, kolay değil. O yüzden hangi sıra nasıl oturtulacağını da biliyor. Çünkü tarımı çalışmış. Ne diyeceğimi şaşırdım. Onun için ben de saçmalamaya başladım onlar gibi, farkındayım. Ama böyle bir açıklamayı dürzü diyen bir ana muhalefet partisi başkanına dürzü diyen bir adamı, bir eş çocuğun annesinin katilini, ülkücü olarak onlarca insanın öldürülmesinden yargılanmış bir alçağı, yurt dışında uyuşturucudan hapis yatmış birisine, İnsan öldürmek için görevlendirilmiş ama Ermeni ama Kürt birisini başka bir partinin ve milletvekilini savunduğu bir ülkede artık normal program yapmamı beklemeyin benden. Çünkü burada tartıştığımız konu o kaza nasıl oturtuldu? Yani ne bileyim ben şimdi geliyor burada da tam ucunda söyleyemiyorum. Mehmet Metiner'den bunun açıklamasını bekliyorum esasında. O kaza nasıl oturtuluyor? Sen söylediğine göre biliyorsun bunu. Yavaş yavaş mı bilmiyorum. Umarım bir ciddi bir yargılanma olur. Yandaş bir yargılama dışında bir yargılanma olur. Çok ağır bir ceza alınır. Umuyorum. Ve bir takım ebleh adamlar artık nasıl konuşulacağını bilirler. Tabii bir parti başkanı halktan birisine ananı al da git diyorsa o tartışma sonunda, önünde sonunda kaza oturtma tartışmasına gelir. Bunun çıkışı ordur. Ananı al gitten kaza oturtmaya gelirsin. Evet, bir programın daha sonuna geldik. İkilemden üçleme çıkarttım olayı. Eskiden bir fasulye sırrından bakla kazığı arasında gidip geliyordunuz. Şimdi ben bir de bamya kazığımsını ortaya koydum. Artık seçim Mehmet Metiner senin. İlerlemeli insanlar. Kazık değiştirmeli. Evet, bir dahaki programa görüşmek üzere.